Hepinize merhabalar. Battlefield iki bin kırk ikideki değişen class sistemi ile beraber yeni sistemde, yani karakter sistemindeki her karakterin rolünü tek tek anlatmaya çalışacağım sizler için dostlar. Şimdi videoya başlamadan önce şöyle belirteyim. Herhangi bir eksik veyahut da farklılık olursa, yani ileriki dönemlerde bir optimizasyon vesaire geldikten sonra silah, karakter vesaire özellikleri değiştiğinde alt tarafa not olarak ekliyorum ve bu değişiklik hayati bir önem taşırsa da videoyu yayından kaldırıp yeniden çekiyorum arkadaşlar. Bunun bilgisini iletmiş olayım. İlk karakterimiz Sundancer. Sundancer tamamıyla hücuma yönelik bir karakter arkadaşlar. Wingsuit ile ne kadar öne çıksa da karakterin taktik bombaları oyunun olmazsa olmazlarından birkaçı diyebilirim. Şimdi ilk bombamız Scatter arkadaşlar. Scatter sekebilen bir bomba, yani duvardan vesaire rakibe B F dört oynayanlar için L V G usulü diyeyim, sektirerek atabiliyorsunuz. İlk olarak kendisi patlıyor. Devamında da parçalanan bombalar patlamakta. Diğeri anti-armor. Bu videoda izlediğiniz gibi helikopterleri vesaireleri havada dağıldıktan sonra takip edip patlatabiliyor. Damage'i bir helikopterin canının yüzde yirmisi yirmi beşi kadarını götürüyor diyebilirim. Bu da havada kaybettiği süreye göre değişmekte. Son olarak E M P var arkadaşlar. Oyunda köpek veyahut tank ya da şöyle söyleyeyim Boris'in kurmuş olduğu robot, bunları devre dışı bırakmaya yarıyor. Fakat bu belli bir süreliğine, bu süre zarfında mutlaka bu cihazları da patlatmanız gerekiyor. Sundancer'ı hücum oyununda özellikle Breakthrough gibi kapalı alanların baskınında mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. İkinci karakterimiz Dozer arkadaşlar. Dozer gördüğünüz gibi tam bir dozer gerçekten de. Şimdi Dozer'in en büyük özelliği bu kalkan olarak görünmekte. Evet, ancak herhangi bir şekilde hücum savaşında vesairede Dozer biraz arka planda kalan bir karakter gibi görünüyor olabilir. Fakat bir öncü olarak Dozer'i mutlaka tercih edebilirsiniz. Şöyle bir özelliği var arkadaşlar Dozer'in. Herhangi bir şekilde mermi vesaireye geçilmiyor, arkasındaki oyuncuları koruyabiliyor. Evet doğru, ancak kalkanı çektikten sonra karakter epey bir yavaşlıyor. Sağa sola dönmekte gerçekten zorluk çekiyor. Devamında ise Dozer'i eğer beslemezseniz, yani plakasını vermez, arkasına ne olur ne olmaz diye bir can kutusu atmazsanız Dozer tek başına ne zaman öleceğini bekleyen bir karakter haline geliyor. Fakat Dozer'in şu özelliğinden dolayı ben size önermekteyim. Oyunda çok fazla patlayıcı var. Az önceki bahsetmiş olduğumuz Sundancer'da dahi birçok patlayıcı herhangi bir piyadeye direktmen ölüm getirebiliyor. Fakat Dozer'in özelliği bütün patlayıcılardan aldığı damage'i düşürmesi arkadaşlar. Bu nedenden dolayı çok fazla patlayıcının olduğu, mesela Breakthrough'da bir savaş, e, alanının örnek olarak A bayrağına girdiniz, piyadeler orayı bombalıyor, Dozer'le orayı çok rahatlıkla delebilirsiniz diyebilirim. Sonraki karakterimiz ise MACKAY arkadaşlar. MACKAY genel olaraktan, e, kullanmakta olduğu bu aparatla, artık buna ne diyorlar bilmiyorum ama Apex oynayan oyuncular bu karakteri zaten biliyorlardır. Bildiğiniz Apex'ten transfer bir karakter olarak görünmekte.
E, bununla beraber sağa sola sıçrayıp duruyor. Tamam, iyidir, hoştur. Bunu taktik olarak çok ama çok iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten MACKAY de hücum karakterlerinden bir tanesi. Fakat MACKAY'in en büyük özelliği arkadaşlar, Battlefield üçte, Battlefield dörtte, özellikle Battlefield beşte çok öne çıkan Quick Aim özelliği. Karakterin kendisinden olan diğer karakterlerden çok daha farklı olarak bütün silahların herhangi bir dürbününde fark etmeksizin diğer karakterlere göre en az yüzde yirmi beş daha hızlı zoom açabiliyor. Bu da sizin, e, çok daha hızlı bir biçimde rakibe reaksiyon göstermenize neden oluyor diyebilirim. Sonraki karakterimiz Irish arkadaşlar. Irish Battlefield dörtteki efsane karakterlerden bir tanesi. Bu oyuna da gelmesi beni pek şaşırtmadı diyebilirim. Şimdi Irish'e de çok güzel özellikler koymuşlar. Bunlardan bir tanesi az önce önünde görmüş olduğunuz, e, plakası. Bu, e, barikat diyelim daha doğrusu. Bu barikatı kurduktan sonra karşı taraftan gelen her türlü mermiye karşı koyabiliyorsunuz. Bazen roket dahi buraya işlemiyor, tam olarak yıkamıyor. Bu bir oyun hatasını bilmiyorum. Ancak ileriki dönemde bu netleşecektir. Fakat bizim için orta mesafe ya da uzak mesafe çatışmalarında elinizde sniper vesaire de varsa özellikle sizi çok ama çok rahatlatacak bir özellik. Çünkü camından dışarıya olduğu gibi izleyebiliyorsunuz. Sadece dışarıya bir an için kafanızı çıkartıp nişan almanız kalıyor. Bir diğer özelliği ise e, karakterin yere kurmuş olduğu arkadaşlar bir sistem var. Bu kutu sisteminde havadan gelen her türlü el bombasını vesaireyi havada infilak ettiriyor. Bu da size herhangi bir, e, zarar vermeden, bir yara açmadan bombanın havada infilak etmesini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi Irish'in burada set olarak yazmayan bir özelliği daha var. Şimdi Irish arkadaşlar kendiliğinden on armorla doğuyor. Ve bu on armorla doğduktan sonra üzerinizde bir plaka kiti olmasa dahi, yani, yani şöyle söyleyeyim, Gear'daki bu armor plate'i yanınıza almamış olsanız dahi veyahut da birisi size armor plate vermiyor olsa dahi artık ne derseniz, yani kesinlikle yok armor plate. Bu öldürmüş olduğunuz rakiplerden düşen küçük bir mermi çantası var. Bu mermi çantasının üzerinden geçtiğinizde her mermi çantası için size beş armor Irish sağlamakta. Şu ana kadar karakterlerin tamamında iki özellik vardı. Üçüncü özellikleri çok çok pasifti. Örnek olarak söylüyorum. Ee, bir yere zıpladıktan sonra daha hızlı bir biçimde eğimine geçebilmesi. Zaten bir yerden bir yere zıpladıktan sonra eğimine geçebilmesi bu karaktere özgü bir şey. Bu, buna ayrı bir özellik sağlamıyor. Zaten bunda olan tek bir özellik yani bu. Irish'te ise üçüncü net bir özellik az önce saymış olduk bununla beraber. Ee, aynı zamanda Irish'te Engineer sınıfına, yani daha hızlı bir biçimde Repair Kit kullanma sınıfına giren karakterler, e, karakterlerden bir tanesi. İlk üç saydığımız, e, karakter tamamıyla hücuma yönelikti. Şimdi arkadaşlar Boris'e geçelim.
Dostlar, Boris karakteri Sentry Gun'la beraber bayağı bir ön plana son zamanlarda çıktı. İlk zamanlarda Sentry Gun pek de güçlü değildi. Bu nedenden dolayı insanlar pek tercih etmiyorlardı Boris'i. Şimdi Boris'in en güzel özelliği Sentry Gun olarak görünse de T D M'de vesairede Boris harcanıyor diyebilirim. Breakthrough Conquest gibi maplarda Sentry Gun'ın özellikle otomatik nişan almasından ziyade sahibine vermiş olduğu spotla beraber çok ama çok ön plana çıkan bir karakter diyebilirim ve Boris'i genel olarak savunma savaşlarında kullanmanızı size önerebilirim arkadaşlar. Hem rakibi size spotlar hem de siz hiç farkında bile olmadan çok güzel K D yapabilirsiniz. Sonraki karakterimiz Casper arkadaşlar. Casper Sniper sınıfına giren bir karakter. Sniper sınıfındaki özellikleri şöyle söyleyeyim. Oyunun çıkışıyla beraber zaten bahsedilen bir özellikti bu. Herhangi bir silah yüksek dürbünler kullandığınızda daha uzun nefes tutma özelliği gelecekti. Bu yüzden de Re-, e, Recon sınıfı, Sniper sınıfı oluşturuldu. Şimdi Casper kamuflajı ile beraber zaten diğer, e, kostümleri de aynı şekilde birbirine yakın olan kostümler arkadaşlar. Tamamıyla kamuflaya yönelik tam bir sniper karakteri diyebilirim. Casper, e, direktmen arkadaşlar oyuna bir drone ile başlayabiliyorsunuz. Drone ile tüm rakiplerinizi, e, spotlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da araçları vesaireleri herhangi bir, e, akılsız roketle vesaireyle, yani kilitlenme özelliği olmayan bir roketle dahi, e, kilitleyip, e, takım arkadaşlarınızın ona roket atmasını sağlayabiliyorsunuz diyebilirim. Aynı zamanda şöyle de bir özelliği var. Karakteri aldığınızda yakın mesafeye herhangi bir düşman askeri geldiğinde size alt taraftaki bir kırmızı se-, sinyal vererek yakınlarda düşman olduğunu belirtiyor. Casper'ı da aynı şekilde tam böyle sniper oyuncularına ve dağda bayırda yatan sniper oyuncularına öneririm diyebilirim. Bir diğer, e, sniper karakterimiz Hindistanlı bir arkadaşımız Rao arkadaşlar. Şimdi Rao'nun özelliği tamamıyla hacker. E, hack'e dayalı bir karakter. Bu karakteri sadece araçları, cihazları bozmak veyahut da düşmanın köpeğini, Boris'in Sentry Gun'ını hacklemek dışında, e, oyun içerisindeki, bu biraz basit gibi görünebilir ancak oyunda, e, çok ama çok işe yarayacak bir özellik, köprüleri vesaireleri geri kaldırabiliyorsunuz. Kapılar bozuluyor bazen. Mesela içeriye rush modunda içeriye giremiyorsunuz bir türlü. Kapılar bozuluyor. Kapıyı açmak için birkaç saniye orada durmanız lazım. Ama küçük bir ara boşluk olduğu için siz ateş edemiyorsunuz. Fakat düşman sizi her türlü vurabiliyor. Bu gibi durumlarda hacker karakterimiz, yani otuz iki kişilik bir oyunda iki tane olması bir düşmanda bir sizde yeterli diyebilirim. Aktif olarak şu an için pek kullanılan bir karakter değil. Gelelim arkadaşlar Paik'e. Bu hanımefendi Koreli bir hanımefendi ve oyunun tamamıyla sistemini bozan bir karakter. Şimdi ilk özelliği olarak herkesin gözüne batan şey wallhack'i. Fakat wallhack'inden daha ziyade bir özelliğinden bahsedeyim size. Belli sürelerde yaklaşık, e, iki dakikada bir diyebilirim, yani öyle çok sık değil. Bu sürekli olarak güncelleniyor. Ben iki dakika diyeyim, nasıl olsa yarın bir gün iki dakikaya gelir veyahut da üç dakikaya çıkar, zaten adam değişeceğini söylemişti dersiniz. Wallhack özelliğiyle beraber yaklaşık on beş yirmi metre civarındaki düşman askerlerini size videoda gördüğünüz gibi spotluyor. Fakat bir diğer özelliği ve benim için en güzel özelliği, pek kullanmasam da bu karakteri kullanmaya değer olarak gördüğüm özellik, sizi haritada neresinde olursa olsun yaralayan askeri otomatikman size spotlaması ve kıpkırmızı bir şekilde haritada göstermesi arkadaşlar. Yani bir düşman eğer size sıkar ve sizi vuramazsa, işte hani diyorlar ya beni vurursun da ölmezsem sıkıntı diye, işte ölmezse sıkıntı yapacağınız bir karakter diyebilirim. Şimdi sonraki karakterimiz FALCK arkadaşlar. Daha önceki Battlefield oyunlarındaki Healer'a en çok yakın olan karakter. Burada Medic Pack yerine bize teknoloji uygun olarak bir adrenalin tabancası verdiler. Bu tabancayla beraber, e, kendi arkadaşlarımıza ve kendimize direktmen can basabiliyoruz. Ra-, takım arkadaşımıza direkt nişan alıp atabiliyoruz. Kendimize de istersek yere atarız, istersek üçe basılı tutup kendimize can basabiliyoruz. Bu şekilde bir heal verme durumu oyunda biraz zor oluyor. Bunu belirteyim oynayacak olan arkadaşlar için. E, fakat, e, bu karakterin diğer özelliği takım için ağır bir supportluk yapması. Yani can vermesinden ziyade takım arkadaşlarının tamamını revive yapabilmesi. Squad ayrımı olmaksızın tüm karakterleri revive yapabiliyorsunuz ve revive yaptığınız, e, karakter full canlı uyanıyor. Bu da gerçekten de çok büyük bir nimet. Çünkü geçiş animasyonu bayağı uzun sürdüğünden ve kendinizi toparlamanız, neye yöne baktığınızı anlamanız zaman aldığı için de FALCK karakterinin revive yapması çok ama çok önemli diyebilirim. Bu da support karakterlerimizden bir tanesiydi. Son olarak benim de gözümün bebeği Angel'a geldik. Şimdi arkadaşlar Angel karakterinin ne gibi bir özelliği var ondan bahsedeyim. Arkadaşlar Angel oyunun olmazsa olmazıdır. Nedeni oyunda artık, e, tipik bir Battle Royale oyunu gibi plate sistemi var, armor plate sistemi var. Bu karakterde direktmen tüm takım arkadaşlarına, squad'ına, kendisine direktmen plate verebiliyor. Bu plate vermesi sayesinde de yirmi defans, e, yüz can artı yirmi defans olarak oynayabiliyorsunuz. Plate'in yanı sıra bir yandan da size şarjör de desteği sunmuş oluyor. Bu sayede de mermi yani armor crate kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu karakter aynı zamanda şöyle güzel bir karakter ki arkadaşlar, bir supply drop çağırıyor ve bu supply drop sayesinde de siz ekipmanınızı oyunun gidişatına göre ayarlamış olduğunuz bölümden kitlerinizi seçip oyuna devam edebiliyorsunuz. Bir karakterin olmazsa olmazı, e, tamamıyla, yani daha doğrusu bir support karakterin olmazsa olmazı tamamıyla bütün takımına destek olmasıdır. Bu karakterde her konuda tüm takımına destek oluyor ki az önce FALCK'tan bahsetmiştim ya, tüm takımı kaldırıyor diye. Full canla kaldırıyor. Bu karakterin de tek kusuru o. Bütün takımını kaldırıyor ama yarım canla kaldırıyor.
Şimdi karakterlerin hepsinin bütün özelliklerini size saydığımı düşünüyorum. Unuttuğum bir şey varsa mutlaka aşağı bölüme ekleyin. En kısa sürede de bütün silahlar ve ekipmanların özellikleri, daha doğrusu silah ekipmanlarının, Gear'ın vesairenin, araçların ne özellikleri olduğunu tek bir video halinde sizlere paylaşmaya çalışacağım. Devamında da yine aynı şekilde Battlefield beşte yaptığımız gibi silah rehberlerini benim oyun tarzımda size tekrar anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Karakterlerle ilgili unuttuğum bir şey veyahut da sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa ya da sizin için en iyi squad sizce hangisi ise aşağıya belirtin. Hem canlı yayınlarda da denemiş olurum hem de benim eksik kaldığım bir şey varsa siz tamamlayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.